Tüketim davranışları. Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle tüketim davranışlarımızın çevreye nasıl etkileri olduğunu ve sürdürülebilir tüketim davranışlarıyla dünyamızı nasıl koruyabileceğimizi konuşacağız. Alışveriş yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiğini ve daha az tüketerek nasıl daha mutlu olabileceğimizi öğrenmeye hazır mısınız? Haydi başlayalım. Tüketim davranışları bizim neyi, nasıl ve ne kadar tükettiğimizi ifade eder. Örneğin, yeni kıyafetler aldığımızda, yemek yaparken kullandığımız malzemeler, yeni oyuncaklar veya oyun aldığımızda her biri tüketim davranışlarımızı oluşturur. Peki, tüketim davranışlarımızın çevreye nasıl etkileri olabilir? Yeni bir şey aldığımızda genellikle eski şeyleri atarız. Bu da çöp miktarını arttırır. Yeni ürünler üretmek için doğadan ham madde alınır. Bu ağaçların kesilmesi, madenlerin tükenmesi gibi sonuçlar doğurur. Ürünlerin üretimi ve taşınması enerji gerektirir. Bu da fosil yakıtların kullanılmasına ve hava kirliliğine yol açar. Ürünlerin üretimi su gerektirir. Örneğin bir tişört üretmek için çok fazla su harcanır. Sürdürülebilir tüketim davranışları nedir? Bunu konuşalım mı? Sürdürülebilir tüketim, çevreye zarar vermeden, doğal kaynakları tüketmeden ve gelecek nesilleri düşünerek yapılan tüketimdir. Az ve özenle tüketmek, yeniden kullanmak, geri dönüşüm yapmak, doğal ve yerel ürünler tercih etmek, enerji ve su tasarrufu yapmak, sürdürülebilir tüketim davranışları arasında sayılabilir. Eğlenceli ve sürdürülebilir tüketim fikirleri neler olabilir? Şimdi bunlara bakalım. Sürdürülebilir tüketim sadece çevreyi korumakla kalmaz, aynı zamanda eğlenceli olabilir. İşte bazı fikirler. Eski kıyafetlerden yeni şeyler yapabiliriz. Neler mi yapabiliriz? Eski tişörtlerden bez torba yapabiliriz. Eski kıyafetleri süsleyerek yeni kıyafetler yaratabiliriz. Boş kutulardan ve şişelerden yeni oyuncaklar yapabiliriz. Doğal malzemeler kullanarak kendi oyun hamurumuzu yapabiliriz.
Çevremizi korumak ve bilinçli tüketim için neler yapabiliriz? bir. Planlı alışveriş yapmak önceliğimiz olsun. Yani alışverişe gitmeden önce neye ihtiyacımız olduğunu belirleyelim. İhtiyacımız olmayan şeyleri almayalım. Çevre dostu ürünler tercih edelim. Ambalajı az olan ürünleri seçelim. Kullanmadığımız eşyaları başkalarıyla paylaşabiliriz. Arkadaşlarımızla oyuncak veya kıyafet değiş tokuşu yapabiliriz. Küçük değişiklikler yaparak büyük farklar yaratabiliriz çocuklar. İşte bazı basit adımlar. Alışveriş yaparken plastik poşet yerine bez torba kullanmak, plastik şişe yerine matara kullanarak su içmek, daha az yeni eşya almak ve mevcut eşyaları daha uzun süre kullanmak dünyamızı değiştirebilir. Teşekkürler çocuklar. Bugün tüketim davranışlarımızın çevreye olan etkilerini ve sürdürülebilir tüketim davranışlarının ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Siz de bu bilgileri kullanarak çevremizi koruyabilir ve daha bilinçli tüketim alışkanlıkları geliştirebilirsiniz. Unutmayın, küçük adımlar büyük farklar yaratır. Görüşmek üzere.